Arkadaşlar, e, Avustralya ile devam edelim. Avustralya'nın büyük bir bölümünde çöl iklimi etkili. Tabi buralarda e, hayvancılık yapmak mümkün değil. Onu şerit halinde çevreleyen nemli alanlarla ya da buradaki tropikal e, şartlarla e, ya da Akdeniz e, iklim e, alanıyla e, çöl arasında bir bozkır şeridi vardır. İşte buraları, işte onu e, görelim burada. İşte şurası. Efendim, e, küçükbaş hayvancılığın yapıldığı bir yerdir ve Avustralya dünyada yün üretim ve ihracatında, Yeni Zelanda'yı da e, lütfen buraya ekleyiniz, önemlidir. Diyelim ve Ön Asya'ya geçelim. Yani Hazar çevresi, Aral çevresi, e, İran, e, Türkiye ve e, Arap ülkeleri. Efendim, şimdi e, tabii ki buralarda işte İran'ın e, iç kesimlerinde e, çöl şartları, Arap ülkelerinin büyük bir bölümünde çöl şartları ya da şurada e, belli yerlerde çöller e, mevcut. Efendim, fakat onu çevreleyen bozkır iklim e, alanları var. İşte şurada yine şerithane ve Anadolu'nun iç kesimleri. Tabii e, buralar e, mesela işte Ana, İç Anadolu burada görülüyor. Ya da diğer yerlerde görüyorsunuz geniş e, bozkır alanlarını, işte küçükbaş hayvancılığın yapıldığı yerler. Tabii ki e, çöllerde buna e, lütfen deveyi de ekleyelim. Tabii ki deve e, bir e, yük hayvanı ama etinden, sütünden, yününden, derisinden de yararlanılmakta. Tabii e, e, Kafkasya'nın e, ya da bizim Doğu Anadolu'nun yüksek yerlerinde e, ekstansif e, çayırlara bağlı olarak, Karadeniz ikliminde de yağışa bağlı olarak, neme bağlı olarak çayırlar mevcuttur. Çayırlara bağlı olarak ekstansif büyükbaş hayvancılık yapıldığını söyleyelim. Ama Anadolu coğrafyası demek küçükbaş hayvancılık demek. Şimdi geldik e, Avrupa ülkeleri. Arkadaşlar, e, Kuzey Avrupa işte e, tundra şartları ve e, Çok e, kuzey özellikle e, en kuzeyi kutupsal şartlar nedeniyle hayvancılığın yapılamadığı e, yerlerdir. Ama onun dışında işte güneyinde Akdeniz iklimi, batısında okyanusal iklim, iç kesimlerinde yer yer e, bozkır e, iklimi etkili, sert e, karasal iklim etkili. E, efendim işte e, buralarda tabii ki hayvancılık yapılır. E, yalnız arkadaşlar tabii e, sermaye gücünün fazla olmasına bağlı olarak burası e, her yerde hemen hemen her hayvanın işte küçükbaş, büyükbaş, e, kümes hayvanlarının yetiştirildiği bir yerdir. Özellikle burada e, modern e, hayvancılık bakımından e, ve tarımı da buna ekleyin tabii, Hollanda'nın önemli olduğunu, kaynak bir ülke olduğunu söyleyelim. Yalnız e, tabii ki Atlantik kıyıları özellikle balıkçılık e, bakımından da önemlidir. Farklı akıntıların karşılaşma alanında olduğu için burada Norveç ve Britanya efendim önemli balıkçılık ülkeleri olarak değerlendirilebilir. Diyelim e, ve e, Afrika'ya geçelim. Arkadaşlar e, şimdi Afrika'nın e, büyük bir e, bölümünde işte tropikal e, şartlar etkili. Efendim e, ortada ekvator çevresinde ekvatoral iklim, onun çevresinde savan e, iklimi e, ve nihayet e, çok büyük alanları kaplayan çöller e, var. Efendim işte e, güney ve kuzeyinde çok sınırlı bir alanda, güney e, ve kuzey batısında Akdeniz iklimi ve e, çok sınırlı okyanusal e, şartlar etkili. E, değerli arkadaşlarım, tabii ki bu çöl e, alanlarında, e, şu Atlas ülkelerinde Atlas e, sıra dağlarını da e, lütfen buraya ekleyin. Efendim, e, şu çölleri çevreleyen e, bozkırlarda ya da Akdeniz e, iklim e, alanında, yani e, makilerin e, olduğu e, yerlerde işte E, küçükbaş hayvancılık yani e, koyun ve keçi yetiştiriciliği yapılır. Tabii e, işte çölde buna e, deveyi de ekleyebilirsiniz. Ama bu kıtada asıl hayvancılık bakımından önemli yer Doğu Afrika platosudur. E, niye alçak kesimler değil? Çünkü e, tropikal yağmur ormanları, bataklık, e, efendim, e, ancak yağışın biraz daha e, az olduğu ya da sıcaklığın e, ortalamalarının biraz olsun azaldığı yüksekte, yüksek kesimde Doğu Afrika platosunda özellikle e, büyük başların buraya uygun e, sığır türlerinin e, ve e, küçük başların da yetiştirildiği görülür. Geçtik e, Amerika e, kıtasına. Önce sahillerden başlayalım. Arkadaşlar, Kuzey Amerika sahilleri yani Pasifik ve Atlantik sahilleri farklı akıntıların karşılaşma alanıdır. E, ve bu nedenle de efendim e, balık varlığı bakımından zengindir. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri de e, balıkçılık, e, ondan elde edilen gelir, balık tüketimi bakımından önde gelen e, ülkelerdir. Tabii Meksika e, Körfezi de önemli bir e, avlanma alanı olarak, e, balık avlama bölgesi olarak değerlendirilebilir. E, burada Teksas eyaleti bulunur. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida bulunur e, ve buraları da önemli balıkçılık alanlarıdır. Değerli arkadaşlarım, tabii ki e, burası yani Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri modern küçük ve büyükbaş hayvancılığın yapıldığı alanlardır. Ve e, bundan elde edilen gelirin çok yüksek olduğu, yani iklime bağlı olmaksızın e, efendim e, bu faaliyetin yani entensif modern hayvancılığın yürütüldüğü bir coğrafi alandır. Kuzey Amerika tabii e, Meksika'yı da e, buraya belli ölçüde ekleyebiliriz ama Meksika tabii ki e, gelişmişlik bakımından Kanada ve A B D'nin çok gerisindedir. Değerli arkadaşlarım, e, Şimdi e, Güney Amerika'da Brezilya'nın dünyada bugün e, büyükbaş hayvancılık bakımından en önde gelen ülkelerden biri olduğunu görüyoruz. Yalnız arkadaşlar bu hayvancılık e, ekvatoral ormanların e, yok edilmesiyle açılan alanlarda yapılması nedeniyle ve halen de bu sürecin devam etmesi nedeniyle son derece dünya için tehlikeli. Efendim e, tabii ki burası e, ekvatoral şartların ve savan iklim alanının e, bulunduğu, tropikal şartların etkili olduğu bir yer. Dolayısıyla buna bağlı özellikle savan iklim alanında Brezilya'nın efendim e, büyükbaş hayvancılığın yapıldığını görüyoruz. Arjantin, buradaki Patagonya e, platosu efendim e, karasal iklim alanıdır ve küçükbaş hayvan e, varlığı bakımından işte şurası bozkırları görüyorsunuz. Küçükbaş hayvancılık, tabi burası da e, büyükbaş hayvancılığın da yapıldığı bir yerdir. E, değerli arkadaşlarım, e, biliyorsunuz Amerika kıtasında bir e, sığır çobanı kültürü vardır. Bunlara cowboy, biliyorsunuz Kuzey Amerikalılar cowboy diyorlar. E, işte e, bu ülkelerde de bu sığır çobanlığı kültürü halen e, devam etmektedir. Özellikle Arjantin e, bu bakımdan başta gelen bir ülkedir ve dünyada yine e, önemli hayvancılık ülkelerinden biri olarak görülebilir. Peru e, kıyıları ise e, efendim e, balık bakımından e, zengin kıyılar olarak değerlendirilebilir. Tabii e, kümes hayvanları bakımından da zengin bir kıta, kıtadır. E, arkadaşlar mesela hindinin ana vatanının, bugün sofralarımızda beyaz et olarak çokça tükettiğimiz hindinin ana vatanının Amerika e, kıtası e, olduğunu söylemek isterim. Ama mesela tabii ki e, bugün e, bu ülkelerin e, tamamında e, at e, denilen o e, efendim e, yük hayvanı ya da e, yolculuk yapmak üzere Kullanılan hayvan yaygındır. Bu sefer atlar ya da sığır, küçükbaş hayvanlar da eski dünyadan buraya getirilmiştir. Yalnız değerli arkadaşlarım, buranın kendine özgü hayvanlarından söz etmişken mesela e, Güney Amerika'nın e, buraya özgü deve türü olan lamalardan söz edelim ve lamalar sadece vahşi değil, evcil e, hayvanlardır ve e, bunların oluşturduğu efendim e, sürüler, evcil e, sürüler e, çiftliklerde efendim bakılmakta. Bunların da etinden, sütünden, yününden, derisinden yararlanılmakta ve koşum hayvanı, yük hayvanı olarak da bunlar kullanılmaktadırlar. Değerli arkadaşlarım, şöyle genel hatlarıyla kuş bakışı olarak e, iklim ve e, bitki örtüsü e, haritalarını, dünya bitki e, ve iklim e, çeşitleri haritalarını da kullanarak bir hayvancılık değerlendirmesi yapmaya çalıştık. E, umarım sizlere derslerinizde yardımcı olur. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.